Haydar Baba orada bir mağaradan şehit düşmüş burada. Hocasını aramaya gelmiş. Öbür tarafta bir set daha var. Orada aramış, çukurlar belli. Bu çukurlarda uyuyunca kazmasını, küreğini buraya getirmiş atmışlar. Senin hocan burada anlamında. Burada hocasını bulmuş, yaşamış. Yani bu Hasan Baba'nın geliş tarzı böyle. Tarihi falan yok bunların. Mesela Kıbrıs Harbi'nde 74'te buraya bir pilot yüzbaşı uçak geri dönecek işte yakıt yetmez diye. Omuzundan bir ses gelmiş pilota. Devam et yetecek diye. İş bitince geri şey ederken sen kimsin diye gördüğü yok. Ben ha diyor işte İmiklerde Hasan derler. Başka da Hasan yok. Adam yemek önce gelmiş. Şurada bir Hüseyin Yıldız vardı rahmetlik. Bundan iki tane erkek alıyor. Allah rızası için burada kurban kesmiş. Yani ben rahmetli Hüseyin Aga'dan duyduğum bu. O adam pilot öyle diye anlatmış. Gelir. Hele şu İnegöl'den çok gelir. Otobüs otobüs gelirler. Savaşını bilmiyorum da yani ne amaçla buraya geldiydi de vuruldu. Onu da bilmiyoruz. 19-20'lerden Yunan gelmiş ya buraya. O vakit yakmışlar.
Yunanlar ya.
Tabii. Hasan Baba'yı türbeleri yaparlarken sonra bir boşluk olmuş bu 50'den falan. Boşluğu da yaparken fazla bilmem de babam rahmetlik elini şöyle tutmuş da bağırarak geldi. Akrep sokmuş elini orada temizlerken.